Kızım, ne yapıyorsun sen burada?
Anneciğim çok yoruldum da biraz ara vermek istedim.
Ha kızım al al sen telefon oyna, bunları kaldır. Sen bunları sonra yaparsın kızım. Sen bu aralar çok yoruldun, tamam mı anneciğim?
Ay teşekkür ederim anneciğim.
Ay canım yavrum benim. Kızım ne yapıyorsun sen burada?
Aa, anneciğim ders çalışıyordum.
Telefon falan oynamıyorsun sen.
Hayır anneciğim, ben bitirdim ya.
Buralar hep böyle şey.
Zaten bu hafta full sınav anneciğim.
Anladım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yılbaşı alışverişi yapıyorum. Ee, aldığım birkaç tane malzeme.
Kız! Ne yapıyorsun sen burada yine?
Ya anne video çekiyordum.
Ders ne zaman çalışacaksın sen? Hani sınavın vardı senin?
Anne ama çalıştım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir alışveriş videosu paylaşıyorum. Yılbaşı alışverişi arkadaşlar. Ve aldığım birkaç tane malzeme var.
Kızım?
Ee, anneciğim video çekiyordum.
Ha, beraber çekelim mi canım anne tek?
Olur anneciğim.
Ben hemen geliyorum, hazırlanayım. Yine bu kız ya. Neredeydin sen?
Anneciğim vallahi alışveriş merkezine gittim.
Acayip derecede yüzde elli indirim vardı. Kim çekiyorsun sen babam söyledi.
Anne ama gerçekten yüzde elli indirim var.
Ne?
Bir sürü şey aldım.
Ay canım kızım gelmiş.
Anneciğim bak bir sürü şey aldım. Yüzde elli indirim vardı.
Ciddi misin? Bana da bir şeyler aldın değil mi?
Aldım tabii anneciğim, bu poşetlerin yarısı senden zaten.
Ay geç geç bakalım.
Anneciğim nasıl almışım?
Fıstık gibi olmuşsun canım kızım. Sen her ne giysen sana yakışır.
Anneciğim nasıl almışım?
Eşek sıpası. Öyle çıkılır mı kız sokağa?
Bu tayt popüler anne dışarıda.
Nasıl kız öyle şey? Git değiştir bakalım şu etek metek gibi elbise giy kız.
Öf anne ya.
İnanmıyorum vallahi.
Anneciğim bak karnemden teşekkür aldım.
Aferin benim kızıma yavrum. Ay aferin, gel bir öpeyim seni ya. Halen de iPad mi istersin oğlum? Sen ne istiyorsun?
Evet anne, notebook istiyorum.
Ben anladım kızım. Hadi gidelim. Bir bakalım alışverişimize. Hmm, ciddi misiniz ya? Vallahi.
Anneciğim bak karnemden teşekkür aldım.
Geri zekalı. Aklı dengesi yerinde olmayan mal.
Anneciğim teşekkür aldım. Daha ne istiyorsun?
Ayşe teyze var ya komşu komşumuz.
Hı hı.
Hava atacak şimdi. Belge almış yanına. Güzel. Öğrenci belgesiymiş nedir işte. Takdir almış.
Anneciğim ama benim için teşekkür çok mükemmel.
Gel. Sana göstereceğim ben, gel.
Anne!
Gel. Gel kız buraya. Kızım. Hadi okul vakti kalk kızım.
Anneciğim çok hastayım.
Ay yavrum. Ay azıcık ateşin çıkmış. Ay ben öğretmene para falan teklif ederim. Seni yormazlar, tamam mı yavrucuğum? Hastanede gidip seni yormayalım. Sen akşama kadar telefonunu aç. Video falan çekersin. Tamam aşkım. Sen uyu yat hadi. Ne demek yavrum? Kız! Sıla! Kalk lan! Duyuyor mu bak ben? İlla bir şeyi on kere tekrar edeceksin değil mi? Kalk kız! Hani sınavın vardı bugün?
Anneciğim çok hastayım.
Hadi! O zıkkım olsun kalk!
Anneciğim çok hastayım, çok üşüyorum.
Zıkkım olsun gel gel.
Anneciğim!
Gel! Giy şu üstüne.
Anne! Saçımı çekme anne.
Kızım ne yapıyorsun canım?
Anneciğim makyaj yapıyordum.
Ha, sen dışarı çıkacaktık beraber alışverişe değil mi kızım?
Evet anneciğim.
Ay ne güzel güzel yapıyorsun bebeğim. Hı. Ben seni beklerim arabada tamam mı yavrum? Hadi sen yap da ilk istediğin makyajı.
Tamam anneciğim. Bir iki saate gelirim ben.
Tamam yavrum. Kız!
Efendim anneciğim.
Ne yapıyorsun sen burada bakayım?
Makyaj yapacaktım.
Sokağa mı çıkacaksın sen?
Evet anneciğim.
Bırak lan sana onu. Halam verdi diye sana böyle şeyleri alıştırdı değil mi?
Ama anneciğim ya.
Hmm. Ne var ne? Ne istiyorsun?
Her şeyi yıktın döktün.
Biliyorum. Amacım oydu. Git. Alışveriş yok sana.
Of anneciğim ya. Senin gibi anneler olmasın inşallah.
Zıkkım olsun sana o makyaj malzemeleri kız. Git.
Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakalım.
Hoşçakalın.